Sizler için 10 dakikalık bir cardio workout çekiyorum. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü aralarda nabzımızı yükseltiyor olmamız önemli ve bazen eğer vaktiniz yok ise de hareketi hemen böyle hazır bir şekilde 10 dakikada yapıp yağlarımızı yakıp enerjimizi tavan yaptırıp günümüze devam edebilelim. Ya da gün içerisinde yediklerimizin vicdan azabını atmak için harika bir yöntem diye yapacağız bunu. Şimdi şöyle bir durum var. Hareketi 40 saniye boyunca yapacağız. Tam 20 saniye dinleniyor olacağız. Hazır mısınız bu egzersize? İlk hareketimiz jumping jack ile başlayacak. Bu 40 saniye boyunca bunu yapacağız ve 20 saniye dinleniyor olacağız. Hemen antrenman hedefimi başlatıyorum. Bakalım ders sonunda kaç kalori yakmış olacağız. Hazır, jumping jack ile başlıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, son 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, son 10, 9, 8, 7, 6, yanlış saydım, 37, 38, 39, 40, daha 20 saniye nefesleniyoruz. Aslında saymama gerek yok ama bu bir mesleki deformasyon diyelim. Bir sonraki sette saymayacağım. Son 10 saniyemiz kaldı. Öne inip, yürüyüp, geriye gelip kalkacağız. Hazır. Hareketimiz bu. Metin başından başlayın ve 20 saniyemiz var. Son 10. 5 ve dinleniyoruz. Uzun nefesler alıp verin. Hemen üçüncü hareketimi gösteriyorum. Tek taraf uzat ve çek yapacağız. Uzun bir nefes ve nefes verin. Şu anda nabzımı ölçmüyor bile. Başlıyoruz. 20 saniye oldu.
Son 10'dayız. Ve nefesleniyoruz. Bir sonraki setimiz tabii ki hemen öbür tarafı olacak. Uzun nefesler alıp verin. Nabzım hala ölçülmüyor. Hazır. Pozisyonumu aldım. Ve yana doğru iyice eğilin. Son 10 saniye. Ve 20 saniye dinleniyoruz. Bir sonraki hareketimi göstereceğim. Eller yumruk, bir buraya punch, bir buraya ortada squat yapıyor olacağız ve yana punch yaparken mümkün olduğu kadar vücudunuzu çevirin. Hazır. Ellerim yumruk, karnım sıkı ve ortada squat'ı sakın atlamayın. Ve nefeslenin. Yeni bir hareket geliyor. Bakın harika bir 5. dakikamız geçti bile. Burada kollarım yukarıdan başlıyor. Bir dizi çekiyorum. Bir diğer dizi. Önden gösteriyorum. Bir bunu çekip vücudumu çevireceğim. Bir bu. Hazır. Ve karnı iyice sıkıştırın. İçeriye doğru çekin. Vücudu çevirin ki karın kaslarınız iyice çalışsın. Daha var. Sabredin.
Ve ufak bir nefes. Yeni hareketimiz gelecek. Bu arada onu gösteriyor olacağım. Diz çek, uzat, çek, uzat yapacağız. Size doğru dönük yapacağım. Çek, uzat, çek, uzat. Sanki zıplıyor gibi. Hazır. Uzun bir nefes al. Ve çek. Kolları iyice sallayın. Sanki zıplayacakmışız gibi. Ve nefeslenin. 20 saniyemiz kaldı. Bu 20 saniyeden sonra 7. dakikamızda ikinci bacağı yapıyor olacağız. Uzun nefesler alıp verin. Bakalım nabzım da ölçülebildi mi? Bakıyorum. 151 ve başla. Ufak bir nefes. Bir sonraki hareketim için hem azıcık nefesleniyorum hem de size göstereceğim. Eller başımın arkasında, bir bir tarafa bir diğer tarafa iniyoruz ve Ve nefeslenin. Tırın tın tın tın. Son hareketimize geldik. Buna hazır mısınız? Nefesiniz nasıl? Nabzınız nasıl? Burada ellerim yumruk ve buraya uzanacağım. Ve buraya sanki gardımı alır gibi ve başla. İyice yana doğru esneyin. Vücudu iyice çevirin. Karnı iyice sıkın. Karın kaslarınız iyice çalışsın. Ve harika bir egzersizin sonuna geldik. Toplamda 100 kaloriyi bulduğumuz için çok mutluyum. Sakın yerinizde durmayın. Burada nabzım en son 151'lerdeydi. Yağ yakma aralığımda. Minik minik adımlarla hafif yürüyerek nabzınızı düşürün. Sakın kendinizi koltuğa ya da herhangi bir yere atmayın. Minik minik yürüyün, dolaşın. Nabzınız indikten sonra normal hayatınıza dönün. Ufak bir nefes, uzun bir nefes al ve ver. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Son ve harika bir dersimizin sonuna geldik. Lütfen dersinizi yaptıktan sonra sporunu doğru yap hashtag ile beni tagleyip fotoğraf koymayı unutmayın. Şimdi önemli bir detay daha var. Bir de bir bu dersi çıkartamamış olabilirsiniz. Lütfen pes etmeyin. 40 saniye değil, hareketi 30 saniyeye düşürün ya da 20 saniyeye düşürün. Uzatma süresini, dinlenme süresini uzatın. Toplamda 1 dakika sürüyor olacak hareket artı dinlenme. O yüzden saniyesini lütfen kendinize göre ayarlayın. Bana yorumlarınızı yazarsanız tabii ki her zaman size bu yönlendirmeleri yapıyor olacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.